Arkadaşlar hoş geldiniz yeni bir oyun denemeye. Biliyorsunuz serimiz daha devam ediyor arkadaşlar. Şimdiki oyun Stack. Oyunu bir oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz 1'den 5'e kadar puan veriyorum. Oyunu 2-3 kez denedim. Reklamlar da bayağı geliyor bazen. Evet, bir açılsın. Bunu biliyorsunuz zaten, gösterdim size. Tamam, sesini kısmıyorum. Böyle şey yapmamız lazım. Bayağı zor arkadaşlar. Olmuyor ya. Bekleyin. Güzel. Hayır, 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 hayır. <laughs> Ne kadar daha küçük olacak ya. Aa, başardık. Görüyorsunuz işte, yanlış yaparsanız aşağı düşerse kaybediyorsunuz. Şimdi bir mükemmel yapalım bunu. Olmadı. Güzel. Şöyle bir kere böyle. Aa. Tamam. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Güzel, güzel. Bu ne lan? Bayağı insanı zorluyor arkadaşlar. Kaybettik. Şöyle bir kez böyle 30'a kadar yapacağım bunu ya. Mükemmel. Ana! Nasıl bozduk ya? 30'a kadar yapmam lazım. Hayır, çok. Bu ne lan? Acayip yakındık arkadaşlar. Hayır, olmadı. Oyun beni mi kazıklıyor, ne oluyor ya? Böyle devam gidersek 30 ne kadar küçük oluyor lan bu. 30'u mutlaka yapamayız. Güzel. Güzel.
Bence indirin arkadaşlar. Ve yorumlara yazın ne kadar çok yüksek yaptınız. Ben 30'u bile başaramıyorum. Bu ne ya? Tamam, durun. Tabii ki oynadığımda 30'u başardım. Ama şimdi ne oluyorsa bana. Olamaz. Bir sefer doğru düzgün yapalım. Evet, buna doğru düzgün diyoruz. La bu ne? Tamam, bir sefer ama doğru düzgün. Şöyle. Mükemmel yaptık. Gerçekten mükemmel. Görüyorsunuz, mükemmel. Bak görüyorsunuz, çok güzel yapıyorum. Bu daha da küçük oluyor mu? Bu daha da ince olmuyor sanırım. O. Kötü oldu. Hayır. Ne oluyor lan? O. Hayır, kötü. Tam salağım ben ya. Ve kaybettik. Bir sefer doğru düzgün yapacağım. Olamaz. Aa, 30'a geliyoruz. Hayır. Bu ne arkadaş ya? Olamaz ya. Çok yakındık. Çok ama çok yakındık. Bir 30'a gelemedik. Ve bu olur. Mesaj geldi bana sanırım. İki kez mesaj geldi. Kesin Hüseyin'den yani. Başka kimden olacak?
Bu ne lan? Boş verin arkadaşlar. Abone bu ne lan? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like bırakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kesinlikle indirin bunu. Bir de puanlarımı söylemeyi unutacaktım az daha. Puanlarım bu oyuna 2,5 olsun. Güzel oyun çünkü. Ama bazı sinir oluyorsunuz arkadaşlar. Yine de güzel oyun denetimiydi. Oyunu bayağı sevdim arkadaşlar. Görüşmek üzere.